Dedim bu yol nereye, ey üstad-ı arifan? Dedi hikmet menziline, aşk ile revan revan. Dedim hikmet ne ola, bildi sanırdı canım. Dedi bilmektir bilmezlik, deryada damla olan. Dedim bu yol gam mıdır, mah-i visal nerede? Dedi gamdan geçmeyen aşık bulunmaz serbede. Dedim bu aşk ne yola, düşmüşem ateşlere. Dedi aşk ot değil mi, yanmazsan eremezsin. Dedim hakikat hani, perdeler örtmüş gözüm. Dedi perdeler fanidir, mahvol ki bul özün. Dedim bu can helak mı, yok mudur ab-ı hayat? Dedi aşkınla ölmedikçe kim bulur baki hayat? Dedim aşkın nihayet, menzil nerede ya hoca? Dedi menzil yoktur evlat, aşk sana benzer hacca. Dedim hacdan ne kasıt? Dedi Kabe gönlün ola, nuru hakkı bul ki bari, haccın vuslatla dola. Dedim vuslat ne zaman? Hasretle yanar sinem. Dedi yan ki pişesin, maşuk olur sabreden. Dedim sabır ne ile, derman var mıdır hicrana? Dedi sabır şems-i hakikat, doğmaz onsuz süha. Dedim nefs neyle susar, şehvet yakar bu canı. Dedi nefsini öldür ki bul aşkı canu cananı. Dedim dünya ne ola, hakkı gider mi buradan? Dedi dünya bir gölgedir, aslı ahirette ara. Dedim sözün hikmettir ama ben aciz bihal. Dedi hakikate eren kim, hiçlikte bulunur kemal. Dedim ben hiç miyim ki, canım da var aklım da. Dedi canı sen var sandın, ne var haktan gayrısında? Dedim o hal ne ola, bildimse hakikati. Dedi bildim diyen aldanır, yoktur ilimde nihayet. Dedim son bir sual var ey mürşid irşadın. Hakka giden bu yolda nasıl buluruz babın? Dedi babı arama can, bab sensin, bab haktır. Aşkınla yandıkça bil, kalbin hakka mirattır.